Cennetin kapıları senin için açıldı. Cennet senin için hazırlandı der. Peygamber Efendimiz mahzundur, üzgündür, söylenenlere sevinmez bile. Cebrail Aleyhisselam'a sorar Efendimiz. Daha müjde ver. Cebrail Aleyhisselam, Ya Resulallah, herkes her şey gelişini beklemektedir. Arş sizin için hazır, cennet sizin için hazır.
Raptor sekize gidiyor.
Daha ne müjde vereyim der. Efendimiz, ümmetimden haber versen bana der. Onların durumu ne olacak ben yokken?
Basınca bastım de.
Cebrail Aleyhisselam gider Allah'ın huzuruna ve tekrar gelir. Ümmetinden yüzde otuzu kurtulacak der. Peygamber Efendimiz ağlamaya başlar. Cebrail'e daha da müjde ver der. Cebrail Aleyhisselam gider Allah'ın huzuruna ve tekrar gelir. Sonra Peygamber Efendimiz'e döner ve ümmetinden yarısı kurtulacak der. Efendimiz yine ağlamaya başlar ve daha da müjde ver der. Bu sefer Cebrail Aleyhisselam gider ve tekrar gelir. Ya Resulallah, sana tabi olan, Allah'a şirk koşmayan, sünnetini yerine getiren tüm ümmetin kurtulacak der.
Bastım.
Peygamber Efendimiz rahatlar.
Yandı babo. Kimse
Hazreti Efendimiz'i çağırır.
Lan! Elixir sekiz oldu. Elixir sekiz.
Söyler. Fatıma Hazretleri eğilir.
Harbi mi?
Vallahi.
Peygamber Efendimiz yine eğilir kulağına, yine bir çevre.
Sen malsın ya.